Arkadaşlar merhaba. Bugün size yine bir doğal gübre ile geldim. Şöyle pekmezim vardı. Pekmezi sulandırdım ama şeyle kaynamış yumurta suyuyla biraz da içine çay koydum. Şu gördüğünüz gibi ferment oluyor. Kabardı. 2 gündür, 2-3 gündür duruyor bu şekilde. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi ferment olduğu için böyle kabardı. Evet, pekmezin içinde neler var? Azot, demir, potasyum, kalsiyum, magnezyum açısından oldukça zengindir. İçerisindeki bulunan potasyum bitkilere hem çiçeklenme döneminde hem de yavru oluşumu zamanı meyvelerine de etkisi oluyor. O yüzden ben de çileklerime şimdi çiçeklendiler. Onlara faydası olsun diye pekmezli su döküyorum. Hem içindeki şeker de bu yararlı mikroorganizmaları da açığa çıkarıyor. Evet, ayrıca zararlı böceklerden de mücadele ediyor. Evet, ben böyle doğal şeyleri araştırıyorum. Yani bakıyorum. En azından deniyorum yani. Biliyorsunuz ben doğal gübreleri seviyorum. Kimyasal. Sonuçta buna ben evde bakıyorum. Kimyasal şeyler istemiyorum. Yani size de bir fikir olabilir. Evinizdeki bunları süs bitkilerine kullanabilirsiniz. Hem dediğim gibi çiçeklenmeyi destekliyor, hem de yavru oluşumuna etkiliyor. Şimdi ben çileklerime vereceğim. Bir dahaki sefere bitkilerime veririm. Evet, şunları dökelim. Evet, bunlar biraz şey. Evet. Evet, şu süs bitkisine de verebilirim. Evet. Bence siz de deneyin şurada. Evet. Limon vardı. Birazını da verebiliriz. Evet. İşte bu kadar.